Ünsal abicim merhaba.
Selin, hayırdır?
Vallahi inanmayacaksın ama bu sefer Levent için geldim. Telefonu var mı sende?
Ne yapacaksın telefonu? Yine sarkıntılık mı ediyor?
Yok yok öyle değil. Ya geçenlerde arabamla onu çarpacak gibi oldum. Ya ben de azarladım, bağırdım, çağırdım tekrar karşıma çıktı diye. Ama bu sefer gerçekten tesadüftü Ünsal abi. Zaten çok üzgündü. Ben de öyle bağırıp çağırınca hüzünlü hüzünlü baktı gitti.
Etseydin onu. Tamam tamam. Demedim farz et. Ya son zamanlarda olanları biliyorsun zaten. Evliliğimin içine etti. Hem sen ne yapacaksın bu salağın telefonu?
Ya çok kötü görünüyordu. İçime dokundu. Gönlünü alırım. Yani yazık günah.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor.
Telefonu kapalı.
Boş ver sen de. Arama.
Ya
Ya bak bana musallat oldu. Benim hayatımı kaydırdı. Senin hayatını da kaydırmasın.
Ünsal abi şu an kendimi gerçekten çok kötü hissediyorum. Rahat edemem şimdi. Şey ya kendine bir şey yaparsa?
Keşke. Keşke. Yapmaz öyle şey. Yapmaz. Beceremez. Onun bu hayatta becerdiği tek şey var. Benim evliliğimin içine s**. Onu da çok iyi becerdi.
Ünsal abi rica ediyorum lütfen yani yine bir sorup soruştursan.
Tamam canım tamam. Ben adresini birine gönderirim. Bir şey olursa da sana haber veririm.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Hadi be oğlum, hadi be oğlum. Hadi be oğlum, hadi be oğlum.
Kime bakmıştın evladım?
Ben Levent'e bakmıştım teyzeciğim. Tanır mısınız kendisini?
Tanırım tabii. Ama dün gece o eşyalarını topladı gitti çocuğu.
Bir şey dedi mi size giderken? Gideceği yeri söyledi mi?
Bir şey söylemedi. Helallik aldı. Çok canı sıkkındı. Ben de fazla bir şey sormak istemedim.
Teşekkür ederim teyzeciğim. Ulan Ünsal, ulan Ünsal. Bir adama bu kadar yüklenilir mi ya?
Tüm birimlerin dikkatine, tüm birimlerin dikkatine. Şüpheli otuz yaşlarında esmer bir yetmiş boylarında zayıf yapılı. En son Çengelköy Çınaraltı mevkiinde görülmüş. Yakın olan ekipler acil bölgeye intikal etsinler.
Çengelköy mü? Ya ben oraya çok yakınım. Zaman kaybedemem.
Manyak mı lan bu adam? Polis arabasını çalıyor.
Tüm ekiplerin dikkatine. otuz dört A kırk yedi sekiz yüz elli altı plakalı polis otosu çalındı. Şüpheli erkek otuz yaşlarında, gözlüklü, bir yetmiş boylarında, çelimsiz.
Yuh arkadaş ya. Ya ben o kadar kısa mıyım? Ayrıca ben o kadar çelimsiz de değilim. Gelen vuruyor, giden vuruyor. Direkt gömün beni bitsin yani.
Ne oluyor lan? Ne bu gürültü ya? Ne oluyor lan burada? Sen neredesin lan? Evine geliyorum yoksun, telefonunu arıyorum açmıyorsun.
Amirim ben istifa ettim. Size dilekçeyi sunmuştum biliyorsunuz.
Madem istifa ettin burada işin ne? Kim bu adam?
Ben bunu yakaladım amirim.
Oğlum istifa ettin, niye adam yakalıyorsun?
Bilmiyorum amirim. İşte Allah tarafından bir güç geldi. Refleksif bir şey işte. Ama merak etmeyin. Ben cezaevine gidiyorum. Bir daha size ayak bağı olmam. Rahat olun.
Bak, bu senin istifa dilekçen. Hiçbir yere gitmiyorsun. İzin vermiyorum. Madem bu adamı yakaladın, kertenkeleyi de yakalayacağız.
Şunu bir dakika tutar mısın canım? Amirim!
Lan ne yapıyorsun oğlum? Dur, dur oğlum lan. Dur, dur. Ne yapıyorsun? <clears throat>
Kusura bakmayın amirim. Ben ne yaptım biliyor musun?
Tamam. Herkes işinin başına. Herkes işinin başına. Götür sen de bunu. Geç masana. Hadi.
Emredersiniz amirim.
Levent'e bir çay getirin.
Amirim bana çay söylüyor ya. Amirim galiba beni seviyor. <laughs> Çılgın bu adam. Yemin ediyorum çılgın ya.